Yorum Sende kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli mi eğlenceli bir oyunla karşınızdayız ama oyunu anlatmadan önce sizlere yeni arkadaşlarımı tanıtmak istiyorum. Eyüp, Murat ve Emre geldikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz beyler. Zaten Umut'la Caner'i zaten diğer videolardan tanıyorsunuz. Ee, bugün arkadaşlar dönme dolap oyunu oynayacağız. Yani nasıl bir oyun biliyor musunuz? Hayırcım göster. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dört tane topumuz var ve bir tane de kalemiz var. Oyun nasıl bir video olacak? Şöyle bir video olacak. İki kişi topun başında olacak. Buradaki topların başında olacak. Bir kişi burada, bir kişi orada. Şu şekilde topun etrafında tur atacağız. on beş tur. on beş tur atacağız ve daha sonrasında buradaki iki topa vurmaya çalışacağız. Kaleye ilk sokan, yani ilk golü atan diğer rakibini eleyecek. Böyle bir oyun olacak. Çok eğlenceli olacağını düşünüyoruz. Bizler oynarken çok eğleneceğiz. Sizlerin de izlerken çok eğleneceğini düşünüyorum inşallah. Şimdi arkadaşlar eşleşmeleri belirleyelim. Nasıl belirleyelim eşleşmeleri? Burada en büyüğünüz ben olduğum için benden sonra Emre. O yüzden Emre'yle biz bir taş kağıt makas yapalım. Kazanan zaten o şekilde şey yapsın, devam etsin. E, bu arada bu bir takım oyunu, tamam mı? üç kişi bir takım, üç kişi bir takım. Öyle bir oyun olacak. Emre gel, iki olan kazansın, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. bir sıfır ben, gel devam et.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. iki sıfır. Ben kazandım, ben. <laughs> Kimi alayım, kimi alayım? Umut. Umut'u aldım.
Eyvallah.
Ben de Caner'i aldım.
Bana da bu kaldı.
<laughs> Bu kaldı. Tamam gel böyle abi.
Yapacak bir şey yok.
Yedik onları.
Evet arkadaşlar, şimdi seyircimizi bekletmeden hemen oyuna geçelim, tamam mı?
Geçelim abi.
Zaten ödül mü ne?
Abi ödül nedir?
Beyler bugün ödül yok.
Hayda.
Hayda.
Bugün ödül yok ama ceza var.
Hayır.
Yandı.
Ceza var.
<laughs> Yandınız.
Ceza ne biliyorsunuz mu? Ceza arkadaşlar, kaybeden takım, tamam mı? Kazanan takımı sırtında orta sahaya kadar götürecek.
Orta saha şu an bizim eve kadar uzaklıkta Allah çarpsın.
Tamam abi.
Var mısınız? Ama bak şimdi şimdiden hani demeyin bende fıtık var.
Varız abi.
Belim ağrıyor. Söyleyeyim.
Abi bize gelirse siz demeyin bence.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Evet, bu konuda Eyüp'e biraz <laughs> hak veriyorum. Tamam mı? Ceza bu.
Tamam.
Tamam mı? Şimdiden herkese başarılar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şimdi oyuna geçelim. Kim kimle oynasın?
Geçelim. Kim kimle oynasın?
Fark etmez. Benim için de fark etmez.
Ben Murat'la istiyorum.
Fark etmez aynen.
Ben canım istiyorum.
Murat'la mı istiyorsun?
<laughs>
Sen benle mi istiyorsun?
Ben Yusuf abi de yaparım.
Bana da zaten Umut kaldı.
Ben de Emre.
Umut adamı. Tamam. O zaman Umut, Emre siz başlayın abi.
Umut sen bu tarafa geç.
Kaç? on beş değil mi?
on beş değil mi? Evet.
Abi şimdi kim sayacak?
Bir kişi Ben Emre'yi sayarım.
Herkes rakibini sayacak.
Aynen.
Tamam ben de bu. Murat sen sayamam.
Hazır mıyız?
Evet.
O zaman oyun başlasın.
Başlasın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
on bir,
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
on on iki, on üç, on dört, on beş.
on on üç, on dört,
Vur vur vur.
Ya.
Evet.
Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum ben topu göremiyorum lan.
Abi her taraf dönüyor.
Ananı sikeyim.
Yer dönüyor.
Oğlum sen nasıl vurdun lan? Ben seni en son kayarken gördüm.
Oğlum bir an topu bıraktılar, tamam mı? Topu bıraktılar öyle, top nerede? Daha kendi toplarını.
Ben top gibi topu senden, senden göreceğim ben şimdi.
Göreceksiniz. Ben nasıl oynayacağımı göreceksiniz.
Beni eziyordun. Beni neyse göreyim.
Ee, şimdi Emre kaybettiği için
Emre geçmiş olsun.
Emre'yi tebrik ederim.
Kendini aklıyor.
Kendi takımı iki kişi kaldı.
Evet yok ya. Evet.
Murat ve Eyüp kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci eşleşmeler geçsin. Aynen, Caner'le Murat geçsin.
Ben burası sayıyorum.
Tamam, sen Murat'ı say.
Tamam ben de Caner'i sayarım.
Caner'i sen say. Dön, hayır hayır, tam tersine dön.
Bana doğru dön.
Tam tersine dön. Sen de tam tersine dön.
Bana doğru dön, bana dön.
Sen de Emre'ye doğru dön.
Ha, ya nasıl dönüyorsan dön.
Dediğin gibi sağ sol.
Dediğin gibi dön. Hazır mı herkes?
Hayır.
Hadi.
Hadi.
üç, iki, bir.
Bir,
Bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Topu almış giriyor.
dokuz, on, Hadi on bir, on iki,
on, on bir, on iki,
Hadi Caner.
on üç,
on üç, on dört,
Caner hızlan lan.
on dört, Murat hadi.
on beş.
on beş. Hadi. Hadi gol. Ya Caner.
Sen ne yaptın?
Topa niye vurmuyor?
Çok iyi.
Ne oluyor lan? İyi misin oğlum?
Kanka kafa güzel.
Tamam. Niye bağırıyorsun oğlum? Normal misin?
Abi başım dönüyor.
Hadi kalk. <laughs> Ne olacaktı?
Başım dönüyor. Şuramda bir şey var.
Ama çok.
Topu da alıp götürüyor gibi.
Sakın denemeyin arkadaşlar.
Attı mı?
Aynen.
Nasıl attı lan, yere düştü ben de.
Çılgınlık.
Sen topa vuruyorsun ayağın üstüne.
Kalkıp tekrar vurdu.
Öyle var mı kalkıp tekrar vurmak?
Abi düştüğü gibi kalktı
Aa.
Var var.
vurdu çocuk. Yani yapacak bir şey yok.
E ben niye kalkmadım o zaman?
Kalksaydın yapacak bir şey yok.
Kalksaydın yardım.
Şu anda her iki takımdan da birer kişi elendi.
Aynen.
Caner'e de teşekkür ederim.
Aa, ne oldu ne oldu?
Teşekkür ederim Caner.
Böyle eğlerler işte adamı.
Şimdi ben de sen.
Böyle koyarlar.
Bakın topları ayarladım.
Ben bu sefer burada olacağım abi.
Abi o da bırak hepsi.
Böyle koyarlar oğlum işte.
Ya salak yerden kalkıyor vuruyor ya. Bu bizim rakip değil mi? Ben bunu sayayım. Bir, bir, bir.
İyi. Vuramadım lan.
On numara kafa dönüyorlar.
Lan vurdum sandım anasını satayım.
Eyüp sen orada mısın?
Hadi.
Kim sayıyor?
Ben sayarım.
Caner sen başlatacaksın.
Hadi Eyüp aslanım hadi yaparsın oğlum.
üç, iki, bir başla. Bak.
Şu an biz yenersek siz bizi taşıyorsunuz değil mi?
Şu an, şu an abi iki takımdan da birer kişi elendi.
Hayır hayır. Finali de var.
Tamam.
Aynen.
Bizden Umut elendi, ay Umut diyorum, Caner elendi, tamam mı?
Caner elendi.
Tamam.
Sizden Emre elendi.
Ben elendim.
Şimdi biz yapacağız.
Tamam.
Eyüp hadi bak yenmen lazım Eyüp.
Hadi.
Tamamdır.
Hazır mısın?
Üç.
Hazırım ben hazır.
Ben sayıyorum oğlum.
Hazır mısın? Tamam sensin.
iki birde başlamayın. üç, iki, bir başla.
Ya sen üç iki bir.
Tamam.
iki, bir, başla.
Başla.
bir, iki, üç, dört,
Bir. İki. Üç. Dört.
Eyüp nasıl olursa vuramayacak.
beş, altı,
Beş.
Eyüp hadi bu sefer vurursun Eyüp hadi
Altı.
yedi, Geri deldi.
başarabilirsin güveniyorum sana.
Yedi.
sekiz, dokuz, on, on bir,
Sekiz. Dokuz.
Oğlum bu nasıl hızlı
on iki,
On.
dönüyor lan?
Yusuf, on üç,
Hadi.
On bir.
Lan!
On iki.
on dört,
Oğlum kafam
Bir tur daha.
dön dön bir tur daha, bir
gitti.
On üç.
tur daha, bir tur daha, dön,
Hadi.
On dört.
Vur Eyüp
on beş, koş.
On beş.
sakin sakin yavaş. Yavaş vur. Aferin.
Gol.
Ya ya.
Ya ama abi bir şey diyeceğim şimdi, Eyüp topu ortasında dönüyor.
Oğlum ben bunları oradan duyuyorum.
Bu nasıl bir dönüş?
Ne alaka abi?
Adamın top ortasında.
Topu zaten tutup döndürmeyecek miyiz?
Ne de aslında. Allah Allah.
Bence ben ilk vurdum, ben kazanırım.
Ana bence oldu.
Sen kazandın sen.
Ne oldu lan şimdi? Ben kazandım, ilk ben vurdum.
Bence hile var.
İlk vurdu.
Hayır hayır o kazandı, o kazandı.
Aynen aynen ilk golü attı.
Şimdi Bence hile var.
Aslan sen benden iki üç saniye sonra vurdun.
Şimdi bunların ikisini.
Tebrikler abi.
Bence hile var.
Aynen.
Ne alaka hile abi?
Ne lan? Her şey hile diyorsun.
Topu
Topu böyle
Ağlamayın lan.
Yusuf abi.
dönüyor bak bak. Topla böyle dönüyor.
Alkışlayın lan beni.
Böyle dönüyor.
Nasıl dönüyor?
Top ortasında top böyle almış.
Abi git ya yalan söylüyor bak şimdi şaka
Yo normal
Böyle
Ya ben
dönüyor.
dönüyor valla.
koşmadım bile, yalan konuşma Caner.
Lan sen nasıl göreceksin gerizekalı, ben izliyorum bunu.
Oğlum bir süre sonra zaten topu göremiyorsun ki.
Oğlum bak.
Neyse yapacak bir şey yok.
Böyle koştum bak.
Şimdi ben bunların ikisini yenmek zorunda mıyım?
İsmail böyle koştum.
Ya doğru oğlum ya.
Bak şöyle koştum.
Şimdi bizde kim kaldı?
Umut.
Bu.
Ben.
Sen mi kaldın?
Umut biliyorum. Bak.
Kazanamazsan Eyüp'ü sana veririm bak.
Sıçarız.
Eyüp'ü sen taşırsın. Oğlum.
Lan taşıma vardı değil mi? Benim aklıma şimdi geldi.
Oğlum hani ilk başınız kazanırsınız.
Hadi. Neyse hadi.
Benle Murat yarışıyoruz.
Hani kazanırsınız oğlum?
Bir tek Umut kaldı.
Benle Murat.
Şu an iki bir değil mi abi?
Murat. Aynen.
Masum ya tek başına kaldı.
Ey, Eyüp.
<laughs>
Eyüp sen eğer Umut kazanırsa sen hem dinlen biraz, tamam mı? Zaten zaten Murat kazanırsa oyun bitiyor.
Aynen aynen Murat sen gel şu ortaya. Murat kazan. Koçum benim. Sana güveniyorum.
Murat kazan kazanırsa maalesef maalesef Eyüp
Salak bala attı ya, kalktı vurdu.
Ne var oğlum?
Eyüp'ü sen taşıyacaksın.
Dinlendi attı.
Hadi.
Ne gitmişte ne alakası var oğlum?
Dur. Hemen hızlıca topları ayarlayalım. Hadi aslanım.
Hadi.
Abi moral lan biraz bana moral versenize.
Ya ne morali anasını satayım.
<laughs> Moral.
Yaparsın oğlum.
Survivor mı oynuyor sanki?
Hazır mısınız?
Evet.
Umut.
Evet.
Kazan yoksa Eyüp'ü sana veririm ha.
Umut kazanamam Umut.
Eyüp'ü sen taşırsın söyleyeyim bak.
Hadi abi bacaklarım ağrıyor.
üç, iki, bir başla.
Bir.
bir, iki, üç,
İki. Üç.
dört,
dört, beş,
Öldüm ya, öldüm.
beş,
Murat gözlüğünü düşecek lan.
altı, yedi, sekiz,
altı, yedi, sekiz,
Haydi Umut!
dokuz, on,
dokuz, on,
Lan topu niye alıyor?
on bir, on iki, on üç,
on bir, on iki, on üç,
Topu kaldırdı.
on dört, on beş.
on dört, on beş.
Lan! Ne?
Umut, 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 Umut. Böyle koyamaz.
Ya ya.
Ne oldu oğlum?
Bravo, bravo Umut, gel.
Hile var.
Evet.
Erken konuştun lan.
Erken ya. Ne güzel taşıyacaklar.
Vantilatör Murat.
Yapmayacaksın.
Erken konuştun vantilatör Murat. Hadi git, hadi. Hadi.
Eyüp hadi Eyüp yapabilirsin.
Hadi.
Şimdi her iki takımdan birer kişi kaldı.
Final.
Aynen final. Ya bizim takım ya onların takımı. Ver topu.
Diğer dön. Sen donduyor mu?
Umut biraz dinlen.
Ben buraya alacağım sana.
Evet, topu uzaklaş.
Biz kazanacağız, biz, biz, biz.
Emre biraz yetişsene penaltı çizgisine doğru. Getir getir.
Oraya ben geçeyim de değişiklik olsun.
Getir bana
Biraz daha mı getir?
Buraya alıştım çünkü ondan değil.
doğru getir ha.
Tamam.
Tamam iyi.
Ben de orada sürekli yaptım.
Şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
Değerimi bil, değerimi.
Bana, bana dönsene kafanı. Başlatıyorum. üç iki
Ki oğlum sakin ol.
iki bir başla. bir iki üç dört
Bir, iki, üç, dört,
Bakamayacağım.
beş
beş, altı,
Hayır.
altı yedi
Gitti.
yedi, sekiz, dokuz, on,
sekiz dokuz
Eyüp çok yavaşladı.
on on bir
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on iki on iki on üç on
Hadi, hadi. Ya.
Hayır hadi.
dört on dört
Hadi.
Ama çok durdu.
on beş.
Yok ya.
Hayır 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 hayır.
Ya. Abi vallahi hile var ya, bana ne ya?
Ağla!
Adam çok duruyor abi ya.
Ağla!
Oğlum adam istediği gibi döner, sana ne lan?
Ağla.
E ben dönünce öyle demiyordunuz.
Lan ne yapıyorsun gerizekalı?
Satayım.
Ya yuh ya, mal ya.
Sabri ya. Aa bu tam bir ayrımı.
Oo, oo.
Ananı satayım.
Ya harbi siz ne yapıyorsunuz ya? Biri topu diğer sahaya attı.
Neyse abi, bununla iş bitti zaten.
Diğeri tripodu kırdı. Böyle bir şey yok ya.
Hepsi kadro ya. Benden kadro çıkıyor arkadaşlar.
Abi ama bir şey diyeyim mi? Orada var ya bildiğin zaman kazandı ya.
Ne?
Zaman hile yaptı.
Orada adam durdu iki saat.
Akıllı akıllı.
Şimdi ne olacak?
Taşıyacaksınız abi.
Biz taşıyacağız, ne olacak?
Başım dönüyor.
Benim belim ağrıyor.
İlk başta böyle büyük konuşmayacaksınız.
Belimde fıtık var.
Orta sahaya kadar devam.
Lan, lan salak.
Ben ne yapayım bak hile yaptılar.
Ne
Hile yaptılar.
Hile mile yok, ağlama yok.
Yoksa ben de.
Doğru düzgün vursan goldü.
Ne yapayım? Ben beledim geliyor arkamda.
Dışarıya attı.
Ağla.
Yalnız ben iyi
Başta böyle artist hastalığı biliyordur bu
Burada hız önemli.
benim zaman da güzel olur.
arkadaş.
Bunlar sana
Neyse abi, neyse hadi. Yapacak bir şey yok.
Hile varsa yazın. Yazın, bekliyorum.
ağlama.
Neyse Umut, kaybettiğin için <laughs>
Beğenenler hile var. Hoş.
Gel gel tamam.
Ben elli kiloyum.
Tamam hadi gel gel sen bana gel. Hazır mıyız?
Emre yavaş atla, belimi kırma.
Evet.
İki.
Emre zaten kemik.
Hayır, arkanda top var ha. Dikkat et.
Aa!
<laughs> Oğlum.
Aa!
Sizden yok sizden.
Hadi anasını satayım.
Lan bir şey oldu mu?
Atla lan atla, şaka yaptım. Ananı bacım.
Lan oğlum böyle bekleyince daha çok yoruluyorsun.
Haydi. Ya Allah. Ya Bismillah.
Ya Allah!
Haydi ya.
Yavaş gidin oğlum, yavaş.
Ya.
E ne yapayım, ben hızlı gidiyorum.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Allah savaşa gidiyoruz.
Hadi abi hadi.
Haydi.
Hile vardı.
Saldırın aslanlarım.
Oğlum sen kaç kilosun lan?
Ha.
Kim?
Sen.
Ha.
Ulan ben ne, nedense bunların ağırlığını hissetmiyorum ha.
Hadi aslanım.
Oğlum adam yüz kilo gibi sanki, yemin ediyorum.
Hadi da. Lan bana çarpacak. <laughs> Biraz kayma.
Nereye kayayım oğlum? Lan oğlum ne yapıyor?
Hadi. Da. Birbirinize çarpmayın lan.
Deve güreşi yap.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Burada bana...
Da. Ya. Herkes arabasını düzgün kullansın lütfen.
Ya oğlum.
Ya.
Emre vur şunları Emre.
Eyüp.
Emre vur.
Eyüp arkadan bana dayıyor mu lan?
Vur abi.
Ya yeter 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 yeter.
Hadi abi hadi. Hadi abi. Nereye bırakıyorsun abi ya?
Yeter yeter.
Bence bu oyunun şampiyonu benim abi. Herkese veririm.
Belimizde şey var mı? Böyle atar damar var mı?
Yok. Bu nereye gitti lan?
O şu an böyle tık tık yapıyor. Bu kayboldu.
Abi o bana da oluyor biliyor musun bu aralar?
Tık tık yapıyor.
Bacağımda bir tane var, atıyor amına koyayım.
Neyse. Evet arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Gel abi.
Yaklaşın gençler.
Gel abi gel.
Ya abi vallahi hile var.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok eğlenceli bir video oldu değil mi?
Çok yorucuydu bence.
Aynen.
Eğlendik ama yorulduk abi, böyle bir şey yok mu?
Bırak eğlence. Başım dönüyor hala ya.
Çok eğlenceliydi. Benim için değildi ama.
Ben çok zevk aldım.
<laughs> Gördüğünüz gibi çok eğlenceli, çok keyifli bir video oldu gerçekten. Ee, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Hadi.